Hadi hadi hadi, bu oyunu kazanacağım. Kazanacağım. Of ya, nasıl da kazanamadım.
Göğe amca, Göğe amca.
Gürol, Gürol.
Gürol, Gürol çabuk hadi aşağıya gel.
Aa, arkadaşlarım beni çağırıyor. Aa, neden acaba çağırıyorlar ya? Bir dakika, geldim geldim. Aa, Tombiş var, Gökçe var, Miray var bir de. Ne oldu?
Göğe amca hadi gel bakalım şişe çevirmece oynayacağız. Evet Gürol, şişe çevirmece oynayacağız. Bak görmüş olduğun gibi.
Aa, şişe çevirmece mi? Bayılırım buna.
Evet ve bu çok eğlenceli olacak ama o kadar kolay bir şişe çevirmece değil benden söylemesi.
Nasıl kolay değil ya? Ne alaka? Onu maçta çevireceğiz, birbirimize sorular soracağız.
Korkunç cezalar olacak, harika ödüller olacak. Başlamaya hazır mısın? Oynayacaksan söyle ama pes ederim ben o cezaları yapamam dersen evine geri dön.
Ya göreceksiniz, ben var ya öyle bir oynarım ki.
Göğe amca görmüş olduğun gibi şişenin ucu kime geldiyse buradaki cezayı çekecek.
Aa, burada ceza çekme yeri de var. Tamam olur, oynarım. O zaman ilk önce kim çevirsin?
Ben de sen çevir, sen çevir.
Ben mi çevireyim? Tamam, çıkın bakalım. Şöyle şişeyi alayım şuradan. İşte oldu. Herkes yerlerine geçsin. Benim yerim burası. Aa, Tombiş.
Oy, oyuna başlamadan önce bir osurayım dedim.
Tombiş.
Tombiş ya. <coughs> Leş gibi kokuttun. Neyse şöyle kapıyı kapatalım. Heh, herkes şimdi yerine geçsin.
Benim yerim burası. Benim de bu yaşı.
Benim de burası.
Tamam, benim de burası. O zaman şey koyuyorum. Şöyle koyduk. Hadi hadi, kimde duracak? Aa, Miray! Miray de durdu.
Of ya, ben neden ceza çekiyorum ki? Sen de sen de.
Yaşasın.
Hadi bakalım Miray. Şimdi düğmeye bas ve bakalım sana ne ceza gelmiş. Çok merak ettim.
Şöyle bastım. Ay yaşasın.
Ne geldi ya?
Yaşasın yaşasın.
At da bakayım ya, ne geldi, çok merak ettim.
Tamam al bakayım, şöyle veriyorum sana. <laughs>
Şöyle bakayım hemen. Gürol'u öp gelmiş.
Ne?
Hayır.
Hey, bir saniye, bu olamaz. Miray, cezada bunun olduğunu söylememiştin.
Ama ne yapayım işte, ödül de geliyor ceza da bana ödül geldi. Şimdi Gürol'un yanağından öpeceğim.
Bana ne? Olmaz.
Uy, ben istemiyorum Miray'ın beni öpmesini.
Hadi gel bakalım buraya.
Ben de istemiyorum Miray'ın seni öpmesini.
Ya of.
Gürol kaç dedim sana.
Aa, bırak beni Miray ya, istemiyorum.
Gel buraya, oyun oynuyoruz. Göğe amca mızıkçılık yapmak yok ya.
Of ya, iyi tamam, al. Yanağımı çevirdim, al bakayım.
Ay, öptüm.
Tamam, çekil artık dedim sana, çekil yoksa saçını yolacağım.
Çifte kumrular. Yeni sevgilisi Göğe amcanın Miray abla.
Tombiş beni sinir etme, beni gıcık etme.
Ya. Tombiş, benim tek sevdiğim bir kişi var, o da Gökçe. Ben Miray'ı sevmiyorum ya, Allah Allah.
Yaşasın. <chuckles> Duydun Miray.
Ben de sizi sinir etmek için yapmışım zaten. Aman neyse, hadi bakalım yeniden çevirelim şeyi.
Hadi bakalım, herkes yerine geçsin. Bu sefer kim çeviriyor? Gökçe çevirsin.
Ben çevireyim, evet. O zaman hazırsanız çeviriyorum.
Şişe dönmeye başladı. Aa, bana geldi. Of ya.
Yaşasın. Umarım ceza çıkar.
İnşallah sana, inşallah sana ceza çıkar Göğe amca. <laughs> Hadi Gürol sende sıra.
İyi tamam ya. Ay, umarım çok kötü bir şey çıkmaz. Hemen şöyle basıyorum tuşa, bakalım ne çıkacak. Hemen atalım şunu. Bastım.
Hayır! Çok kötü bir şey çıktı.
Ne geldi, ne geldi? Hey, bana ver kağıdı okuyacağım dedim sana.
Ya hayvan taklidi yap geldi.
Hayvan taklidi yapacaksın.
Of ya. Ya ben neden hayvan taklidi yapıyorum?
Yaşasın.
Hadi Gürol cezanı çekeceksin.
Gürol. Zaten çok zorlanmazsın, doğal davran.
Ya hayvan taklidi. Of of. İyi tamam, burada mı yapacağım?
Hayır bunu yapacaksın Göğe amca. Kamerayı hazırlayayım şöyle. Yürü gidiyoruz bakalım. Evet Gürol gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Seni çok güzel bir yere götüreceğim Göğe amca. Hadi yürü bakalım yürü.
İyi tamam hadi gidelim de hayvan taklidi yapacağım da nerede yapacağım anlamadım ki.
Ya sen merak etme. Hadi gel bakalım gidiyoruz.
İyi tamam hadi takip ediyorum. Nereye götürüyor acaba bunlar beni ya? Dur merak ettim.
Görmüş olduğun gibi Göğe amca seni sirke getirdik.
Sirk mi? Ne sirki ya?
Elbette ki.
Sen de hayvan olacaksın Göğe amca. <laughs>
Ya of ya, ne sirki ya? <laughs> Burası neresi, gidip bir de buraya mı hazırladınız üşenmeyip?
Ben sana dedim, bu normal şişe çevirmecelere benzemez. Cezaları ağır olacak. Beni takip et.
Hadi gel bakalım Gürol.
Of ya, burası neresi be?
Burası görmüş olduğun gibi Göğe amca kafes. Sen hayvan olduğu için kafesin içine gireceksin. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bir de kafes mi yaptınız üşenmeyip?
Evet Göğe amca. Haydi bakalım. Gökçe abla bu ne taklidi yapsın sence? Ben buldum, ben buldum.
Hımm.
Orangutan.
A!
Orangutan ne ya? <laughs>
Çok iyi. Orangutan taklidi yap ama çocuklar dikkat edin. Birazcık zincirlerden uzak durun, saldırmasın.
Evet evet sen deme şunu ona bir de ben şöyle elma melma vereyim de sakinleşsin bir hayvan ol hayvan.
Ya tombiş ya. <laughs> Bir de bak fotoğrafımı çekiyor. Çekmesene lan fotoğrafımı. Ya oğlum bak çekme fotoğrafımı, çekme. <laughs>
1, 2, 3 kayıt başladı.
Ya orangutan nasıl oluyor?
Maymun gibi şey işte ya, maymun gibi yap bakalım.
İyi tamam yapıyorum.
<laughs>
Gürol çok yakında ünlü olacaksın. En azından bunun için sevinsen iyi olur. Çünkü bunu her yerde paylaşacağım.
Ya bak bir de benim videomu çekiyorlar ya. Çekmeyin ya, yeter mi bu kadar?
Yetmez dur birkaç tane de hayvan daha yapacaksın Göğe amca. Ama orangutan çok da yapamadı. Gökçe abla sen beğendin mi?
Ben çok beğenemedim. Başka bir şey isterim. Mesela bu sefer bir ayı taklidi yapabilir.
Evet ayı ayı. Gürol ayı olsun. Göğe amca ayı, Göğe amca ayı olsun.
Gürol ayı olsun.
Of of tamam bak. Bunu yapıyorum, bir daha yapmam.
Hayır dur 3 tane yapacaksın. Bu ikincisi.
İyi tamam yapıyorum ya. Ayı nasıl oluyor? Wow! Wow!
Uy alo alo.
Çocuklar geri çekilin, saldıracak.
Al bakayım sana bak demedim sana ben. Balık verdim ayı oğlu ayı.
Wow! Tombiş iyice wow!
Hey, olamaz.
<laughs>
Orangutan ve ayı görmüş olduğunuz gibi kameralarımıza saldırdı.
Ya videomu çekmesene Gökçe.
Eğlencesi burada. Tamam, bir tane ben seçtim. Bir tane Miray seçti. Sıradaki kişi Tombiş. Seç bakalım şimdi ne olsun?
Şimdi köpek olsun, ona kemik atayım. Köpek ol, köpek ol.
İyi tamam bak. Bu son vallahi bir daha yapmam ha, tamam mı?
Tamam hadi bakalım köpek ol şimdi.
İyi tamam başla.
Tamam yapıyorum.
3, 2, 1 kayıt.
Ho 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 ho. Ben bir köpeğim. Ho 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 ho.
He kuçu kuçu.
Arkadaşlar türü görünmemiş bir köpek bulduk. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda kafeste. Yaklaşmayın, saldırgandır.
Ya dalga geçme benimle ya. Tombiş sen de kemik atıp durma bana.
Sen bir köpeksin, kuduş köpek. Aa, şimdi bir de fotoğrafını da çektim. Bak nasıl çıktın.
Ne fotoğrafımı çektin? Ya bak bir de Miray'a bak, bir de kulübe koyuyor buraya. Bakayım şöyle fotoğrafa. Vallahi aldım fotoğrafı, şimdi yok edeceğim, yok edeceğim. Aa düşürdüm elimden, aldım yine aldım.
Tombiş bırak yok etsin. Burada kocaman kayıt var. Hadi gidiyoruz çocuklar artık.
Of ya inşallah bana bu sefer çıkmaz. Şimdi var ya Tombiş'e çıksın ceza var ya, ama nasıl bir ceza çıksın biliyor musun? En ağır ceza çıkar inşallah.
Aynen aynen. En az ceza bence buydu. Çok komikti. Sen bir de videoyu da çektik. YouTube'a atacağız. İzlenecek.
Ya Gökçe bak sakın benim o videomu hiçbir yere atma, tamam mı?
Elbette ki atacağım. Hem de saat 18.30'da herkes izlesin.
Ya Gökçe gel buraya, kaydı ver bana, bana kaydı ver.
Aa, vermem, hayatta vermem.
Evet bakalım. Bu sefer şişeyi ben çevireceğim. Alıyorum valla. Siz hile mile yapıyorsunuz ya.
Hiç de yapmıyoruz.
Ben hile yapmıyorum.
Ya aynen aynen, kesin yapmıyorsunuzdur. Tombiş sen ne yapıyorsun buraya?
Yoy amca buraya senin fotoğraflarını açacağım şimdi. Bak hepsini çektim. <laughs> Nasıl olmuş bir bak bakayım.
Ya Tombiş. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. Neyse şu oyun bitsin de ben bu fotoğrafların hepsini alacağım. Hadi de herkes yerine geçsin.
Tamam ben yerimdeyim. Ben de yerimdeyim.
Ben de yerimdeyim.
Haydi o zaman şey çeviriyorum. Oy, inşallah Tombiş'e çıkar ya. İnşallah Tombiş'e çıkar. Şöyle koydum. Hadi. Hadi. Aa Tombiş'e çıktı.
Ulan oğlum nasıl dua ettin bana çıktı ya.
<laughs> Tombiş'e çıktı, Tombiş'e çıktı. Hadi Tombiş cezanı çek bakalım sana ne gelecek.
Tamam şimdi düğmeye başlayayım şöyle. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın. Hayır olamaz.
Hey, neler oluyor?
At at, ne çıkmış? Dur okuyacağım okuyacağım, dur Gökçe. Lazerlerden geç oyunu çıkmış.
Ne? Lazerlerden geçme mi? <gasps> Tombiş sen bittin. Tüylerin var ya kül olacak.
Lazerlerden nereden geçeceğiz?
Ben biliyorum, takip edin beni çocuklar. Ay var ya Tombiş kesinlikle oraya geçemeyecek. Bu arada ceza koyalım. Eğer lazerlerden Tombiş geçemezse ne yapsın?
Buldum buldum. Eğer Tombiş lazerlerden geçemezse kaka yesin Gökçe. Bir dolu kase kaka.
O, bu çok ağır ama olur, çok eğlenceli.
<laughs>
Uy, ya ben kaka yemem, kaka nasıl yiyeyim oğlum?
Oğlum normal kaka yemeyeceksin. Kaka görünümlü pis kokulu bir çikolata yiyeceksin, tamam mı?
He tamam oluyor ama yine midem bulanıyor ya.
Yapacak bir şey yok, cezanı çekeceksin.
Hadi takip edin beni.
Evet Tombiş, görmüş olduğun gibi lazerlerden geçmeye çalışacaksın. Toplam 3 hakkım var. Bakalım acaba geçebileceğim mi?
Göreceksin yapacağım. Başlayayım mı? Bence başlasın.
Tamam, 3, 2, 1 başla.
Hadi bakalım. Vah!
Atladım. Uy, çok zordu.
Vallahi Tombiş az kalsın popon lazerden yanıyordu.
Şimdi şuradan şöyle geçeceğiz bakalım. Oo, bir osurayım da şöyle.
Tombiş osurma hadi geç ya.
Tombiş.
Tamam ya tamam. Şuradan şöyle geçtik. Ha, tamam burayı da geçtim.
Evet Tombiş ama daha önünde 1, 2, 3, 4 tane lazer var. Aa, oğlum ya bunun boyu kısa ya. Geçiyor bu hile ama ya Gökçe.
Evet vallahi bu kötü oldu. Tombiş küçük olduğu için her yerden sıyrılabiliyor.
Şimdi bakın izleyin beni. Hoppa atlıyorum şöyle. Atladım.
Oha ya of Gökçe ya, bu hem boyu kısa hem zıplayıp atlayabiliyor ama bu hile oldu.
Evet.
Bunun için ceza değil ki bu.
Yapacak bir şey yok ama yapacak bir şey yok. Ona o geldi. Hadi Tombiş devam et.
Hadi bakalım Tombiş devam et.
Bir dakika. Hemen şuradan bir yemek sipariş vereyim de hemen evime bir hamburger gelsin.
Ya Tombiş.
Tombiş.
Bak Tombiş devam etmezsen eğlenirsin.
Evet tamam tamam. Kaka yemek istemiyorum. Hemen o zaman atlıyorum şöyle. Atladım. Ha, son bir tane kaldı.
Evet son bir tane kaldı Tombiş. Acaba yapabilecek mi?
Yapacağım yapacağım. Şöyle. Oh, yaptım.
Of ya.
Tombiş sadece yürüdü. Aynen bu şekilde ve azıcık zıpladı. Hepsi bu.
Evet ya Tombiş çok iyi yaptı ya. Helal olsun Tombiş.
Ne oldu şu pis osuruklar, osuruklar. Ben yapayım ben becereyim.
Bekle bekle Tombiş. Acaba yine sana gelirse ceza ne yapacaksın?
Bana gelmeyecek bu sefer. Ben görüşürüz.
Bence bu sefer kime gelecek biliyor musunuz mu? Gökçe gelecek gibi hissettim.
Hiç sanmıyorum bana gelmez. Sus, açma şom ağzını.
İyi tamam hadi gidelim bakalım şimdi şişe çevirmece alanına. Evet bakalım. Şimdi kim çevirecek?
Bu sefer ben çevireyim. Ben çevireyim Göğe amca ya.
İyi tamam hadi Tombiş sen çevir. Bana nasıl olsa gelmeyecek.
Nereden biliyorum Miray? Belki sana gelecek, belki Gökçe, belki bana, belki Tombiş'e. Bu şans işi.
Hiç sanmıyorum.
O zaman çevirmeye başlıyorum. Şöyle koyuyorum. Hopa koydum. Aa, Miray geldi.
Aa, Miray geldi, Miray geldi.
Miray yaşasın. Çok şanslı günümdeyim.
Hadi bakalım Miray, şimdi sana geldi. Sen basacaksın düğmeye.
Basıyorum. Hayır olamaz.
Ne geldi ne geldi merak ettim Gürol oku bana.
Dur. Oy, çiş parkurunu geç gelmiş. Uy.
Uy, kusacağım. <chuckles> Bu Miray'a gelmesi beni çok mutlu etti.
Hadi bakalım Miray. Şimdi sana geldi. Çiş parkuruna gidiyoruz değil mi?
Evet ya ama ben gitmek istemiyorum.
Elbette ki gidiyorsun.
Eğlenirsin Miray. Yapacak bir şey yok.
İyi tamam hadi gidelim ya of ya.
Ha Miray inşallah parkur geçemezsin çişe düşersin.
Nasıl yani?
Hadi hızlı olun. Parkur çok güzel Gürol. Görmen lazım.
Gerçekten yapamazsın. Çişe mi düşüyor?
Evet Göğe amca iyi.
Iy, <laughs> çok merak ettim. Iy, hadi gidelim bakalım. Iy, burası neresi böyle? İğrenç çiş kokuyor ya. Şöyle en iyisi ben bir burnumu kapatayım Gökçe.
Vallahi ben de kapatsam çok iyi olacak.
Aa, şöyle ben de atayım da birazcık buraya kakar da iyice pişensin.
Ya yapma Tombiş.
Hadi bakalım Miray. 3'ten geriye doğru sayacağım. Acaba çiş parkurunu yapabilecek misin? 3, 2, 1 başla.
Tamam şöyle hadi yapacağım yapacağım burayı yapabilirim.
Vay canına Miray hızlı.
Oha. Vallahi Miray çok hızlı çıktı. Bakalım yapabilecek mi? O, aa düştü. <laughs>
<chuckles> Miray iğrençsin.
<laughs> Uy. <laughs> Aa, Miray düştü. İyi, işte öldü gitti Gökçe.
Of ya.
Evet.
Son bir hakkım mı kaldı şimdi?
Hayır, toplam 3 hakkım var Miray. Ama var ya, çiş iğrenç kokuyorsun. Ta buraya kadar geldi kokun be.
Ya, Miray çok kötü kokuyorsun.
Hadi bakalım Miray, yapabilecek misin? Son 2 hakkın kaldı. Hadi bakalım. Umarım yine düşer. Umarım yine düşer de çişe düşer. İğrenç kokar.
Hadi düş Miray, düş Miray. Miray bize bak.
Yo yapacağım yapacağım, hayır. Ayağım kaymasın, ayağım kaymasın.
Dikkatini dağıt Gürol.
Aa!
Ay, yine düştü Gökçe, son anda düştü.
Iy, iğrenç.
<laughs>
Miray bu son hakkın. Eğer ki yapamazsan sanırım cezayı sen çekeceksin.
Evet Miray, galiba <laughs> ceza sen çekeceksin ama iğrenç kokuyorsun ya. Bu ne abi? <laughs> Hadi bakalım.
Iy, gerçekten.
Evet Miray yeniden başladı. Son bir hakkın Miray. Düşersen vallahi kaka yersin, ben sana söyleyeyim.
Oh, ben de birazcık da şu çişimi yapayım da.
<laughs> Tombiş ya. <laughs> Daha da çok çiş ekliyor bir de.
Iy, Tombiş daha kötü koktu burası.
Hadi bakalım Miray sona yaklaştı, acaba yapabilecek mi? Yapabilecek mi? Yapabilecek mi? Aa, yaptı.
A! Yaptı. Vay canına, o zaman tebrik ediyoruz seni Miray.
Vay be. Ama Gökçe bu ceza gibi oldu. Kaç defa çişe düştü görmedin mi?
İii, evet zaten ondan büyük ceza mı var?
<laughs> Hadi bakalım Miray. Nasıl kokuyorsun, bir koklayayım seni şöyle. Uy, ta buraya kadar geliyor kokusu. İğrenç.
Çok kötü.
Hadi bakalım. Aa, gelme gelme Miray, Miray gelme.
Gelin buraya.
Ya Miray uzak dur.
Gelin buraya, süreceğim size kendimi.
Ya Miray git peşimden.
A!
Peşimden git.
Git başımdan.
Bu sefer ben çeviriyorum, tamam mı? Hemen şöyle alalım. Heh, herkes yerine geçsin.
Ben geçtim.
Tamam, ben de geçtim.
Ben de geçtim.
Bakalım bu sefer şişenin ucu kime gelecek? Şöyle koydum. Hadi hadi hadi. Aa, hayır.
Yaşasın. Ne oldu? Hani hile yapıyorduk? Kendin çevirince de kendini buluyorsun.
Of ya.
Ha Gürol, kendini çevirdin, kendini buldun.
Hadi bakalım Göğe amca, bakalım sana ne gelecek acaba?
Of ya. İyi tamam. Hemen gidelim şöyle. Basalım, bana ne gelecek? Tombiş çıkın ya, çıkın. Şöyle bastık. <gasps> Hayır, bu ne? Ahırda anahtar bul geldi bana.
Ahırda anahtar bul. <chuckles> Bu eğlenceli olacak. Beni takip edin.
Göğe amca, çok eğlenceli bir oyun.
Of, anlamadım ben bunu. Ahırda anahtar bulmak ne alaka ya?
Sen şimdi görürsün görürsün.
Görünce anlarsın.
Hadi yürü çabuk çabuk çabuk. Görmüş olduğun gibi Göğe amca, seni ahıra getirdik.
Oğlum harbiden ahıra geldik be. Neresi burası?
Şimdi Göğe amca, burada görmüş olduğun gibi saklanan anahtarlar var. Toplam 7 tane anahtar bulman lazım. 7 tane anahtarı bulamazsan kaka yersin.
7 tane anahtar bulamazsam kaka yeme cezasına katlanırım. İyi tamam. Bu benim için çok basit olacak.
Hadi bakalım.
O kadar basitti ve hafife almamalısın. Hadi başla.
Tamam. 1, 2, 3. Başladım. Hadi bakalım. İlk önce şimdi benim bu kutuların içine bakmam lazım. Şöyle 7 tane anahtar bulacağım. 7 tane, 7 tane, 7 tane. Abi bulamıyorum. Anahtarlar nerede? Ah! Bir tanesini buldum, bir tanesini buldum. Şöyle bakalım hepsine. Tamam, bir tanesi elimde.
Hadi bakalım Göğe amca, geri kaldı 6
6 tane anahtar, 6 tane anahtar, 6 6 6. Hemen şuralara bakalım şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Burada bir şey yok burada. Aa buldum buldum. İkinciyi de buldum. Yaşasın yaşasın. Tamam, üçüncü anahtar.
Hızlı ol Gürol. Ben de burada keyfime bakıyorum.
Aa, üçüncü anahtarı da buldum.
Göğe amca son bir dakika kaldı.
Ne, süre mi var?
Evet süre var.
Aa bir dakikam var, bir dakika bir dakika bir dakika, içinde bulmam lazım. Bir dakika içinde bulmam lazım. Lan bulamıyorum. 3 tane anahtar buldum sadece. Geriye kaldı 4 tane anahtar. Tamam burada yok, başka kalmamış. Buralara bakalım şöyle. Burada yok, burada yok. Buralara bakalım. Aa buldum. Buldum, bir tanesini kaybettim ha. Bu işte burada, tamamdır. 4 tanesini buldum. Hemen diğerlerine de bakıyorum şöyle. Hadi hadi hadi, 4 4 4 4 4. Şurada birkaç tane daha var.
Ay hadi Gürol, son 30 saniyen.
30 saniye mi? Hızlı olmam lazım, hızlı olmam.
Hızlı ol.
Buldum. Tamam. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Aa, son 2 tane, son 2 tane, son 2 tane. Ay bir nerede, nerede, nerede son 2 tanesi? Bulamıyorum Gökçe. Buldum. 6.
Sanırım ceza çekeceksin. Hâlâ bir tane var.
6. 6. Son bir tane, son bir tane. Nerede, nerede bunlar? Bütün sandıkları buldum. Baktım hiçbir içinde yok. Tamam, kesin var ya siz bu samanların içine sakladınız abi. Kesin ya.
Hadi Gürol hızlı ol, 20 saniye.
20 saniye mi? Abi nereye sakladınız siz bunları? Lan bulamıyorum ki bir türlü ya. <laughs> Nereye sakladınız?
Hızlı ol Gürol.
Nereye sakladınız? Nereye sakladınız? Nereye sakladınız? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Abi samanların arasında olduğuna eminim. Sen burada duruyorsun lan Tombiş. Dur bakayım şöyle. Yok burada değil.
Kandırdım.
Ya Tombiş ya. Şuralara bakalım şöyle. Aa sandık var burada. Vallahi buldum buldum.
Of, olamaz. Buldun Gürol.
Evet 7 tane bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tane buldum.
Of ya kaka yiyeceksin ne güzel.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi gidelim yeniden şeyi çevirelim. Bakalım bu sefer kime ne gelecek. Hadi takip edin beni. Oh be. Az kalsın arkadaşlar kaka yiyecektim ya. O zaman bu sefer kim çeviriyor?
Ben çevireyim mi, çevirmedim ya.
İyi tamam Miray. Al bakalım bu zaman sen çevir.
Tamam şöyle alayım elime ve koydum.
Bakalım kime gelecek, kime gelecek? Gökçe! Sonunda be, sonunda be.
Hayır.
Sonra hiç ceza çıkmadı, bu sefer çıktı. Hadi bakalım. Bas düğmene gelecek sana.
Çok da şanslı gidiyordum ya. Ben bana hiç kağıdımı ver tombiş. Uf, umarım kötü bir şey değildir. A, şarkı söyle.
Ya sana neden ceza çıkmadı?
Yaşasın, çok eğlenceli. Hem ben şarkı söylemeye bayılırım.
Ya tombiş ya.
Ya ne bileyim Göğe amca o da çıktı Gökçe abla ya.
Vallahi Gökçe ne kadar şanslısın sen bugün. Herhalde aramızdaki en şanslısı sensin he.
Evet. Bugün ben şanslıyım. Neyse bakalım. O zaman şarkı söyleyeceğim.
Al bakalım Gökçe abla gitar eline.
Tamamdır, aldım bakalım.
Tamam. Şimdi ne söylesin?
Bence ne söylesin biliyor musun? Hamsi attım tavaya, başladı oynamaya.
Evet onu söyle Gökçe.
Bu kötüymüş ama eğlenceli olacak. O zaman söylüyorum. Hamsi attım tavaya, başladı oynamaya. Hamsi attım tavaya, başladı oynamaya.
Hamsi attım tavaya, başladı oynamaya.
Hamsi attım tavaya, başladı oynamaya. İşte bu. Başka istek var mı çocuklar?
Bir de mini mini bir kuruş konmuşları söylesene.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, pıt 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 ötsün diye.
Pır pır ederken canlandı.
<chuckles>
Ellerim bak bimboş kaldı.
Ellerim bak bomboş kaldı.
Oo, çok eğlenceliydi Gökçe sesin çok güzel.
Evet Gökçe, bu senin için ceza değildi bildiğin ödül gibi bir şeydi ya.
Evet, ben çok eğlendim ama bir o kadar yoruldum. Kendinize iyi bakın çocuklar. Benden bu kadar.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Ben de yoruldum ya. Ben de evime gidiyorum.
Ben de eve gidiyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz bakalım Tombiş. Arkadaşlar vallahi bugün aramızdaki en şanslısı kimdi? Kim kazandı bu oyunu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Haydi bakalım yazın yorumlara. Ben de gideyim şöyle birazcık televizyon izleyeyim. Çok yoruldum ya.